Arkadaşlar bugün e, Play Games oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Ben şimdi ayarlıyorum arkadaşlar. İki kişiyiz. Yanımda arkadaşım Ecrin de var.
Evet, bir tane ben seçiyorum hemen.
Ben ilk bunu seçtim. Şimdi Ecrin seçecek.
Ee, ben bunu seçtim. Çok seviyorum.
Arkadaşlar ben bunu seçeceğim.
Ben de bunu seçtim.
Ben de bunu seçeceğim. Şimdi hakkımız bitti arkadaşlar.
Başladık. Evet, başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Onu ben sevmiyorum. Sevmediğimi biliyor ve onu seçiyor.
Ne yapalım arkadaşlar ya? Ben ama buna bayılıyorum.
İyi olduğun için olabilir mi?
<laughs> E, tabii yani tabii tabii tabii.
Ben de iyi olsam onu seçerim yani.
Aynen yani şimdi arkadaşlar.
İstemiyorum. <laughs> Bunda ben yeneceğim. Hep o yeniyor arkadaşlar. Diğer videomuzda izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar yanlışlıkla arkadaşımın eli değdi, video kapandı. Şimdi ben geri açtım, çok özür dileriz.
Evet. <laughs> Bilmediğim için tam olarak
Evet, hiç bilmiyor arkadaşlar. YouTube kanalı yok maalesef. Ama onu da aç açacaktım ama annesi hiç izin vermedim. Bu arada adı da Ecrin. Galiba bunu videonun başına söyledim. Ecrin arkadaşımı da ben çok seviyorum. Köyden arkadaşım. Binadaki arkadaşlarımı çeker miyim bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama onları da bulabilirsiniz. Yani. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar burada yorum yazın yani. Hiç kimse bana yorum yazmıyor. Ve üç abonem var arkadaşlar. Niye hiç kimse bana abone olmuyor arkadaşlar ya? Arkadaşım da bu arada bana abone oldu. Bunu merak edenler vararsa. Şimdi devam ediyoruz.
bunu ben yenmeye çalışmak istiyorum ama arkadaşım hep yendiği için kendisi bu oyun ustası.
Gol dermişim. Uçuğundan düşermişim.
Kendi bu oyunun ustası olduğu için.
Evet, hep ben seçiyorum. Zaten bir şak var. Bir ben seçiyorum. Bir o, bir ben o, bir ben o.
Gıcıklanıyorum artık ha.
Gıcıklanmalar. <gasps> Dakikamız bitti arkadaşlar. Ondan dolayı bana bir puan geliyor hiç gelmesi gerekirken.
Evet. Şimdi benim seçtiğim oyunu oynuyoruz.
Evet.
Evet, o yendi.
Evet. Ben şu anda kazanıyorum bu arada. Kırmızı arkadaşım, mavi benim. Arkadaşlar.
Son anda kaçırıyordum.
Oo.
Hayır. <laughs> Bu oyunda iyi olduğumu düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada yeni indirdik bu oyunda. Böyle dört kişilik, üç kişilik diye. Gol arkadaşlar, gol.
Hayır. Ama hala şansım var. Bitmedi bu oyun.
Evet. Ay!
Yes, bilerek yaptı.
Arkadaşlar bana gelme kardeşim, gelme ya.
Bilmeyerek.
Galiba için.
Yanlışlıkla geliyor.
Bir dakika. Arkadaşım bunda...
Arkadaşlar.
Oha.
Arkadaşlar.
Ya bu oyunların ustası bildiğin ya. Evet. Şimdi buna başladık. Yeneceğimi düşün.
Bunu da ben seçtim.
Yo, ben seçtim.
Ben seçtim ya.
Ve gittikçe hızlanıyor.
Diğer videomuzda bunu arkadaşım seçmişti. Ben de beğendim. Tabii yine ben kazanmıştım.
Oha, dip dibe bıçak soktum. <laughs> Yes, ben kazanacağım.
Arkadaşlar ben kaybettim burada. Tamam abi. Tamam. Şimdi ama o da edecek.
Hayır ya.
Derdim. Şimdi tek arkadaşım da o kırmızı şeyi tutmaya çalışacak.
Evet.
Arkadaşlar!
Olmuyor. <laughs> Tekrar.
Artık oyun artık kazanın diye yeni bir tur daha vardı arkadaşlar.
Bir dakika. Arkadaşlar ben yenildim ve bile bile yenildim.
Şimdi tek iki bıçak attı arkadaşlar ve yenildi şimdi yani.
Yanlışlıkla elim bastı. Ama yenemeye de bilirsin.
Benim iki tane.
Ama yeneceksin büyük ihtimalle.
Evet ama son bıçak kaldı ve yaptım.
Evet ve yendin. Evet. Şimdi buna başlıyoruz. Aa, keşke birazcık daha yüksek yapabilseydim ya.
Ve ben kazandım arkadaşlar. La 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 la.
Bu oyunun bir tane daha aynısını çektik arkadaşlar. Onu da izleyip like atmayı unutmayın.
Evet. Evet, abone olup like atmayı unutmayın onda.
Evet. Evet, bunu da ben seçtim.
Evet. Oh.
Ben şu an çok iyiyim.
Oh arkadaşlar kalkamıyorum.
Ve ben kazandım.
Arkadaşım kazandı ya.
<laughs> Ama ilk defa kazanıyorum.
Neyse. Ben, arkadaşlar. Arkadaşlar ben altıyım, o üç. Ve benim en sevdiğim oyunum oyun.
Bu oyunda kes...
Beni arkadaşım takip etmediği için hep kaybediyor.
Ama ben oradan geçmeyi bilmiyorum ki.
Arkadaşlar hiçbir şeyi bilmiyor. Daha sıfırıncı sınıfta. Şaka şaka arkadaşlar dörde geçiyor.
He. Dört değil lan, altıya geçiyor mal.
Altı mı? Kızım sen dörtteydin. Dörde geçiyor arkadaşlar. Boş verin. Ya beş ya dört arkadaşlar, emin.
Kızım sen neredesin?
İyiyim, ben neredesin? Ben şimdi arkadaşlar kaçıncı sınıftayım? İki. Bu son turum.
Şu beni... Aa, ben şunu sanıyorum kendim.
O benim. Renkleri görüşüne tüküreyim ben senin.
<laughs> Arkadaşlar ben onu sanıyorum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.
Öptüm.
Öptüm, bye. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.